Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Slot Merkezi'nden Çetin. Abi bugün sizlerle Bonanza'da bin lira kasayız abi. Şöyle bir zorlayalım istiyorum. Nereye gider nereye gitmez bilmiyorum. Dün akşam yayında abi gene mükemmel anlara, yani çok mükemmeldi aslında ama çok da garip şeyler yaşandı. Nedir diyeceksiniz? Sugar Rush'ta yetmiş tur oynadık anasını satayım. Maksimum vermedi iptinin evladı ama canı sağ olsun gene de çok güzel bir ödeme verdi abi. İyiydi yani. Haberiniz olsun sizlerin de dostlar. Yayınlarda güzel anlar, güzel eğlenceli şeyler yaşanıyor. Güzel de etkinliklerimiz oluyor. Sizleri de beklerim bu arada. Ee, bakalım abi bugün Sweet bize ne yapacak? Dün o kadar zorladık, bir şeyler yapmaya çalıştık ama bir türlü beceremedik. Ya beceremedik değil aslında. Bir şeyler çıkartmaya fırsat bile vermedi. Dice güzeldi ama Bonanza hep götünü başına dağıttı tabiri caizse. Ama olmadı. Abi bu arada bir şey diyeceğim, bu bonusa girmeye geçtim. Düzgün bir aratı ödemesi yapsa aslında şöyle en kötü bin altı yüze bin sekiz yüze çekse direkt alırız da. Evet. Aslında fena değil lan ha. Şöyle bir iki tur böyle peş peşe takla kazancı yaptıysa direkt alıma geçeceğim. Kasa düşük olduğu için risk alabilirim. Oyun bunu hak ediyor da anasını satayım kesti ne? Yo. Bir veriyor bir vermiyor. Abi giderek yükselttiğimiz için patlarsa tekte patlar ama işte böyle iki tür üç tür takla kazancı yaptırsa zaten her türlü o yükseği çıkartacak tekrar. Çok görüyorsun zaten abi kasa böyle dalgalı. Nice! Güzel. <clears throat> Pardon pardon. Güzel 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 güzel. Abi erken sevinmeyelim, ödememe ihtimali de var. Yani ben bonusa gireceğine ihtimal vermiyordum. Hani dedim belki kalp gelir. Oradan bir iki bin liraya alır direkt bin sekiz yüz kalır yapıştırırız öyle. Hiç fena değil lan. Hiç fena değil. Güzel. Olur abi. Ama öderse olur. Ödemezse nanay zaten. Şimdi şu ekrana bir bakıyorum. Ben burada vahşet görüyorum. Kan görüyorum. He. Kanka yapma. Bu çarpanlar. Ama olur lan. Olur lan, uzatma da verdi. Aa bak güzel başladık ha. Anasını bir anda keyfim yerine geldi ya. Hadi oğlum. Güzel de verdi abi. on altı bin verdi. Ha on turumuz da var yani. Hani normalde tek tur güzellikten sonra uzatma gelse bile ödemiyor. Boş geçiyor ama hiç belli olmaz. Umarım. Umarım yani. Evet. Evet. Al işte ya. Kendi kendimize şom ağzımızı açtık. Bak. Ha doğru. altı yüz altı bin. Aa doğru. Abi dört şeker direkt üç katı yani altı yüz lira. on çarpanla birlikte güzel geldi de bu kadar uzatmaya. Hani tamam yüz x ödeme verdin, yirmi iki bin altı yüz lira temiz para. Güzel başladık. Zaten kasamız bin liraydı da. Hani yirmi tur. Hani biliyorum çok bir şey istiyorum ama hani tamam çok şanslıyız eyvallah da. Hani evet. Evet. Evet mi? Ananı satayım.
Abi üzüm yersem abi de. Tamam. Dert değil abi. Direkt seri bir şekilde yükseltmeye başlayalım. Şöyle. Şöyle direkt kasanın yarısı abi. on iki binden girişimizi yapalım. Çok hızlı yükseldik. Umarım hızlı giden atın boku seri düşmez ama hani iyi bir durumdayız. Gerçekten çok iyi bir durumdayız. Hani şurada az ödese bile dert değil. Direkt düşürüz iki bin sekiz yüz üç bin altı yüz bandına. Zaten kasamıza her halükarda on üç bin lira daha para var abi. Yani sanki bir şeyler yapacak gibi. Ama belli de olmaz şimdi. Bonustan girdik ya. Farmdan girdik ya. Farmdakiyle satın alım aynı olmama ihtimali yüksek oluyor. Umarım öyle bir cenabetlik yaşanmaz. Umarım. Umarım. Umarım da sanki bir tık sert mi girdik, bir tık fazla mı mal, mal, mallık mı yaptık? Bakayım. Yo aslında takla kazançları güzel güzel güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. Abi oyun var ya felaket akıyor ya. Ulan biraz daha yükseltsek keşke orada getirseydin şu yüz x'i be. Olur abi olur. Çok güzel olur. kırk altı bin lira. <laughs> Abi oyun mükemmel ödüyor ya. Şansa bak. Bari devamını da getir lan. Evet. Bir çarpan daha. Bir şey diyeyim mi? Bu arada yüz x'i güzel kondurmadı. Tamam çok güzel ödedi de çok daha iyi ödeme ihtimali de vardı. Ben direkt yüz x'e daldım. Takla kazancını kaçırdım. Ama oyun akıyor abi. Farmla yaptığımız gibi yapalım. Az önce yani bir tık hani korkmadım da ne denir? Sanki bir tık fazla riskliydi. Hani neden diye soracaksınız. Bir anda kasanın yarısına giriş yapmak ağır kaçabilir. Kaçacaktı da yani normal şartlarda o olurdu. yüzde doksan öyle oluyor ama bu sefer aynı mallığı yapmıyoruz. Mallık değildi aslında. İyi ki de yapmışız da. Demek istediğimi aldınız siz. Farmdaki gibi ilerleyelim abi. Üstüne koya koya ilerleyelim. En kötü on sekiz bin bandına çıkabilirsek on sekiz bin bandına gelelim. Sonra otuz beş bine yükseliriz. Hani oyun ne eder ne etmez bilmiyorum. İyi başladık ama o iyi başlangıcı da korumak tamamıyla bizim oynayacağımız harekete ve Sweet'teki açıklığa, şansımıza bağlı. Ee, evet. Evet. Tamam. Olur, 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 olur. Yani o kadar tamam olur. Yani abi şimdi şöyle bir durum var. Kasanın yarısını verse bile zarar olarak bakmıyorum çünkü daha paramız var. Döner. Güzel de bak gidiyor oyun da. Şöyle tekte bir batırınca hani üç dört binde gönderince on dört bine insan bir ürkmüyor değil. Sanki ters köşe yer miyiz? Kaçmalı mıyız? Ama işte ilk iki bonus da çok güzeldi. Mesela şurada çok daha güzel olabilirdi. <laughs> Hadi be oğlum. Hadi Sweet be. O kadar övdük be güzel oyunum. Mesela yani şunlar ayıp. Vallahi ayıp bak. Bir yüz elli liralık bonusayız zaten. Oğlum on beş bin liralık bonus. altmış, otuz yedi takla. Ya bunlar değil be. Vallahi hakkı bunlar değil.
Yapma işte şunu. Evet. Oynar mı ki? Oynar mı? Muz gelirse oynar bu arada. Güzel. Tek mavi. Kanka tek mavi. Mavi de ver, başka bir şey gerek yok. Yine çarpan bir sen. Olur. İyiyiz iyiyiz tamam. Oyun kapanmamış abi. Oyun kapanmamış. Bir an kilitlendi mi diye çok korktum ama sıkıntı ne? Devam. Bu arada dostlar, sizlere zahmet videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok makbule güzel geçer. Çok güzel bir etkinlik var hafta sonu özel. Onu zaten yoruma bırakırım. Haberiniz olsun. Totalde üç yüz F S alabilirsiniz. Sizler de küçük kasalarla şanslarınızı deneyebilirsiniz abi. Hani kendiniz olmasa bile direkt o bonuslarla dediğim gibi şansınızı denemekten gocunmayın. Muz, erik çarpan, erik de yok. Erik gelmez ki. Erik niye gelsin anasını satayım? beş erik var zaten. Ama sekiz turumuz var daha. Abi oyun kendini kitlemeden alabileceğimizi almak istiyorum da. İki tur güzel ödedi, bir tur yatırdı. Sonra gene kötü olmasa da çok da iyi olmasa da fena bir bonus değildi. Bilmiyorum. Devam eder mi? Eder. Harbi diyor. Harbi diyorum ederdi. Ha. Şu an bildiğimiz sweet'e döndü abi. Bildiğimiz sweet'e döndü. O ilk iki bonus alışagelmişin dışındaki bonuslardı. Ama şu an tam olarak bildiğimiz sweet'e döndü. Nedir abi bu? Götünü başına dağıtmaktır. Dert mi? Değil. Değil. Değil abi. Vallahi değil. otuz altı bin lira paramız daha var. Üstüne koya koya gidelim dediğim gibi. on sekiz bine kadar güzel geldik. Diğer tur yani ya yirmi bin alım yapacağız. Eşek değilse iki bin lira para verir. Ki iki bin lira verirse zaten yirmi bin alsak bile ödemez de hani. Diğer tur eğer güzel verirse on sekizden sonra zıplamamız lazım. Alabildiğimizi alıp kaçmamız gerekiyor abi. Şu an fena bir başlangıç değil. En azından boş başlamadık. Daha yedi tur var. Oynar. Oynar. Oynamaz. Kanka çok geride kalıyorsun ya. Vallahi hiç kestirmiyoruz. Yani ne yapacağını hiç belli edemiyoruz ki. Şuna bak. Mesela devam. Devam kanka. Mavi de geldi. Üzüm de geldi amına koyayım. Bir çarpan daha. Olur bir çarpan daha lan. Olur abi. Nice. Severiz severiz severiz. Aldık aldık aldık. Sıkıntı yok. Hatta bir şey diyeyim mi? Riskli mi olur ki? kırk bir bin lira. Dur bakalım şu kalan turları bitsin ona göre karar verelim. Okey. Abi aslında ya bir on sekiz bin daha yapıştıralım. Zarar etme ihtimali yüksek ama öderse de on sekiz bine değil de otuz beş bin ödesin diye düşünüyorum ama bilmiyorum ağır mı kaçar ya. Bak çarpan güzel. Takla kazancı güzel. Ağır kaçmaz. Ağır kaçmaz. Yok. Yok abi. elli x tertemiz ödeme. otuz bir bin lirada işaretimizi aldık. Biz buradan yakarız oyunu.
Yakarız yakarız, hiç dert değil. Bitse bile yok. Öder mi? Yok. Tamam. Abi hafiften bir çarpanların dengesizliğini görüyoruz. Az önce yani tek elli x'ten ziyade üç tane çarpanı elli x'e tamamladık. Güzel de aldık da sonra çarpanı üçe düşürdü. Ama uzatma verdi. Devamını getirirse ki genelde son tur uzatmalar ödüyor. Bir uzatma daha. Bir uzatma daha. yirmi tur. Yani bilemedim. <coughs> Affedersiniz. Evet. Evet. Aynen. Tam olarak bunu bekliyordum açıkçası ya. Sürekli Sweet oynayan arkadaşlar anlamıştır bunu. Abi kasamız doksan dokuz bin lira, yüz bin liraya çıktık neredeyse. bin lirayla geldik bu arada. Farmdan oyun güzel gösterdi. Bonuslardan çok daha güzel gösterdi. Her ne kadar bir tur yatırmış olsa bile ki o bile çok iyi. Ama zamanı geldi. Zamanı geldi abi. Asıl riske başladığımız, asıl kazanıp kaybedeceğimizin belli olduğu yer bu. Ki zaten dediğim gibi ana kasa bin liraydı ama yüz bin liraya çıkmışız. yüz bin lirayla tabiri caizse siktir olup gidebiliriz. Ne siktir olup gitmesi lan? Nereye gidiyorsun amına koydum? Güzelsin be. Oğlum ikinci yüz x lan bu. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Oynayacağız abi, oynayacağız. Bu oyunda şu anda var ya dibine kadar soyacağız ya. Devam lan. Muz. Olur. yedi tur daha var abi. Çarpanlar da güzel. otuz çarpan bir daha. Devam lan. Ne olursun devam et. Bir kere daha lan. yüz x olmasa bile en kötü şu takla kazanacağız. Bir daha bir on beş yirmi x yapıştırırsın ya. Hadi lan. Bitirme. Kanka bitirme ya. Hmm, gazımızı aldık, gazımızı aldık, tamam. Abi çok iyi gidiyor oyun ya. Kafayı yersin amına koyayım, böyle bir şey yok. yüz elli yedi bin lira. Abi otuz beş mi elli mi? otuz beş basarsak minimum beş defa basarız ama elli basarsak üç defa basarız. Bence denenir. Oyun iki defa yatırsa bile o bir sefer ödemesi zaten çok rahat. Çok rahat. Bunların ötesine geçecek bir seviyede. Abi dur bakalım, gaza gelmeyelim abi. Dün Şakırdaş'ta gaza geldik. Büyük hayal kırıklığına uğradık. Her ne kadar üç bin altı yüz x ödeme alsak bile çok daha güzel çıkabileceğimiz bir yer vardı. Vardı. Vardı abi. Vallahi vardı. Burada da var. Burada da var. Oyun hala devam ediyor. Oyun hala devam ediyor. Peşlememiz lazım. Bir yerde duracağız ama yani ben eminim bir yerde eksi yiyip öyle çıkacağız. Ama en azından oraya kadar alabildiğimizi almamız lazım. Eksi yesek bile en azından kardan zarar olacak.
Hadi lan. Hadi oğlum. Oynarsın lan burayı da. Kanka vallahi çok güzel oynarsın burayı da ya. Bir çarpan daha versene lan. Olur lan. Ulan şuna yüz x verse gitmiştik be. Abi iki defa yüz x'e kaldık bu arada. İki defa. İlki her ne kadar iyi olmasa bile onu yapmamış olsaydı şu an burada değildik. İkincisi zaten bambaşka dehşet bir şeydi. Bir kere daha lan. Siktir et yüz x, elli x bile olur lan. Abi hatırlıyorsunuz. Daha geçen hafta on dakika içerisinde iki tane yüz x, üç tane de elli x kaçırdık. Bugün güzel yakalıyoruz. Hatta elli x'i kendimiz topladık da. Devam eder mi? Etmez. Hiç dert değil. Vallahi hiç dert değil. Kasamız <laughs> iki yüz on bin lira abi. Vallahi kasa deli dehşet artıyor. Bir yerde kesilecek de nerede kesileceğiz onu bilmiyorum. Şu an kaçabiliriz ama ben bir tur daha yapıştırmak istiyorum. Bir tur daha ya. Hakkı var abi. Vallahi hakkı var. Hani o kelimeyi kullanmayacağım. Yayındakiler biliyor hani kazandığımızda çıkmadan önce o verdiğimiz miktarı da. Evet. Üzüm. Evet, o üç şeker gelince anladım zaten de. Uzatmayı kaçıncı soru verdi bu arada? He, oyun başında vermiş. Bilemedim. Bu tur yatma ihtimali yüksek. Yani kötü şöyle yirmi beş otuz bin lira verse bile yatması dert değil abi. Dediğim gibi bir kere verdim, az önceki gibi zaten sağlam veriyor. Ama yeter ki şununla gönderme bizi. Bak ciddi söylüyorum, şu parayla gönderme bizi. Oyun kilitlendi varsa eğer geri, geri düşmek zorunda kalırız ya. Kanka yapma. Evet. Erik. Evet oğlum. Bir çarpan daha bak. Tek mavi. Evet oğlum. Bir çarpan daha. Abi gene mi iki bin takla kazancın on altı çarpan? <laughs> Nedir bu? <laughs> Ne bu ya? Vallahi dejavu oldum, aynısına döndük ya. Ama oyun kilitlenmemiş. En azından onu anlamış olduk. Bak bir çarpan daha. Hmm, yirmi çarpan. Ama yedi yüzüm. Hmm, oyun hala ödüyor. Oyun hala deli gibi ödüyor. Eminim bir yerde kesilecek. Şu an şansımız aşırı yaver gidiyor da. Abi nazar değdirmeyelim. Kendi kendimize nazar değdirmeyelim. Yani yatacaksa bile dediğim gibi şöyle beş bin lirayla dört bin lira on bin lirayla göndermesin. Çünkü sonraki alımı da yapacağım ben her türlü. Onda da aynısını yaparsa kafadan zaten seksen doksan bin lira gitmiş olur. Az para değil amına koyayım. Evet güzel kazandık ama kardan zararın da bir miktarı vardır. Evet üzüm. Mavi. He, yani sekizleri çok atıyor lan. Çarpanlar bir tık kötüye gitti ama en azından takla kazançları o kadar kötü değil. Hadi. Üzüm belki. Belki.
Evet. Muz. Çarpan. Hmm. Tamam. İki tur daha var. Ciddi bir zararda mıyız? Evet. Kasanın yarısını bile vermedi ama kapanmadı diye ümit ediyorum. Diye ümit ediyorum abi. Muz yok. Çarpan yok abi. Ee, bir kere daha. Eğer bir kere daha aynısını yaparsa kaçarız ama bir kere daha ya. Harbi diyorum bir kere daha. Burada kalmasın yeter ki. Hadi mavi. Kanka yapma be. Vallahi bak ürkütmeye başladın şu anda beni. Bak iki yüz yirmi bin liradaydık. Ürkütmeye başlatma beni. Şuraya çarpanı ver. Kanka çarpanı ver. Ver ver ver. Ver oğlum. Muza geldi. Ananın nikahına sokarsın o. <laughs> Allah Allah. Muz ya. Muz oğlum ya. Muzu yedi bırakma be. Muz lan bu. Yani yeşil olsa mor olsa anlarım da. Mavi olsa anlarım da. Bak gene yedi de pezevenk. Heh tamam. Ama bu sefer çarpan. Kanka çarpan atacağım mı? İki defa muz patladı da. yedi yüzüm. dokuz çarpan. Yani olur. Oyun tekrar normal haline döndü abi. Ne çok yatırıyor ne çok kazandırıyor. Olur. on iki bin lira da buradan da abi ekranlar niye sürekli yarım kalıyor? Sanki çok daha güzel ödeme alabilecekmişiz gibi ama sürekli yarım kalmaya başladı. Bak gene yedi. He, aynen. Evet çarpan çarpan. Verme yedi yüzü. Ay ay. Az önceki turun zararını kapattı. Ya bir iyi bir kötü gidiyor. O yüzden kestiremiyorum. Bir yerde bizi diyorum ya patlatır. Ama direkt kaçmak da istemiyorum diyorum ya abi, çok güzel geldi oyun, çok güzel açık. Şu an fazla zorluyorum, bir yerde kapanacak eminim, adım kadar eminim. Kaç kere yaşadık bunu ama abi o zamana kadar o zamana kadar almaya devam etsek ya, olmaz mı? Heh, bir kere daha. Şu an aşırı aşırı gaza gelmiş bir şekildeyim. Bir yerde büyük hayal kırıklığı olacak eğer böyle devam ederse. Bilemiyorum. Evet. Değil. Değil. Değil abi, yok, ekranlar çok çabuk kilitlemeye başladı. Bizim topuklamamız gerekiyor yavaştan da. Dur bakalım. Yani her türlü yirmi bin verse bile bir yerde kapattığı için her türlü batacağımız kesin. Yani kaçmak için illa üç beş bin lira vereceği tura beklememize gerek yok. De.
Ya oyunun potansiyeli daha fazla. Sanki daha fazla alabilmişiz gibi ya. Vallahi daha fazla alabilmişiz gibi. Sürekli yarım bırakıyor. Bak bir yirmi beş, bir yetmiş beş, bir yirmi beş gitti. Şimdi büyük ihtimalle yetmiş beş verecek, biz de çıkacağız mecbur. Yani diyorum ya daha fazla alama, alabiliriz. Onu gösteriyor. Ama bir türlü o aşamayı çıkartmıyor. Sürekli de bak bu ekran güzel. Bir çarpan daha verirsen. Amına koyayım dede oynamıyoruz. G T Posta deliz amına koyayım. iki üç ne ya? Evet. Okey. Topuk zamanı gelmiş. Topuk zamanı gelmiş de. Evet abi tamam tamam. Kaç? yirmi bin orada var. Minimum yüz altmış beş bin lira. Olur. Olur abi olur. Geçenki gibi bir iki yüz yetmiş bin lirayı görür müyüz diye zorladım da. Oraya zorla. Kanka oyna oyna. Evet. Muz. Ananı sikeyim. Devam et. Ne gelecek? Ne gelecek? Güzel. Bir şey daha lan, bir şey daha. Nice oğlum be. Güzelsin be amına koyayım ya. Abi sabahtan beri bu ekrandan bahsediyorum ya. Vallahi bu ekrandan bahsediyorum ya. Biliyorum abi oyun onu gösteriyor çünkü. Üçüncü yüz x ya. Üçüncü yüz x. üç yüz bin lira tek kalemde. Abi kasa dört yüz kırk bin lira. Zaten kaçacaktık. Bununla kaçışımız kesin oldu. Sektir alıp gidelim. Abi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara üç yüz F S bıraktım, haberiniz olsun. O zaman sonraki videolarda ve yayınlarda görüşene kadar herkese bol şanslar, bol kazançlar.